Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craft World oynayacağız. Evet, yanlış duymadınız. Ölürsem ya da arkadaşlar yanlış söyledim. Minecraft oynayacağız. Ama ölmemeye çalışmayı düşünüyoruz. Belki End'i bitirmeyi de düşünüyoruz. Ender Dragon'u öldürmeyi düşünüyoruz. Hemen girelim dünyamıza. Ve ben bugün yine Asaf ve İpek var. Merhaba diye.
Merhaba.
Şimdi başladık dünyamıza. Oha, mağara mı gördüm lan? Oyuna ilk başladığımızda X-ray hilesi var. Arkadaşlar size böyle bir şey oluyor mu? Hile. Oğlum buraya ev yapılır ha, değil mi? Ama biz tabii köy bulmaya çalışacağız. Oğlum buz devri var. Ben en iyisi odun kırayım biraz da olsa. Zaten iki tane ağaç var. Onları da sömürüyoruz. Sömürdükten sonra hepsi yok oluyor. Sömürüyoruz. 5. Son bir tane. Arkadaşlar kırık portal. Vallahi da biraz daha kırık portal. Arkadaşlar çok şanslıyız. Kesin içinden büyülü eşyalar çıkacak. Kazma çıkarsa, eğer kazma çıkarsa, biraz da obsidyen çıkarsa Nether portalı yapabiliyoruz. Çabuk. Oha, kırık portala bak. Şekil. Bu sefer daha şekil yapmışlar. Açıyorum. Bu geldi. Sonra bunlar. Oha, 11. Bir tane de bundan arkadaşlar. Tamam, iyi. Bu da iyi. İlla iyi olmayacak mı arkadaşlar? Bu da güzel. Vallahi beğendik. Şu taraflara gidelim. Şimdi gidip biraz hayvan öldürelim. Hayvan.
Bence biz ev yapmayalım çünkü çöl bulduk. Eğer piramit çıkarsa daha iyi olacak. Taş kazma yapalım ilk önce. Taş kazma yapmak önemli. 1, 2 ya da yapmayayım arkadaşlar. Benim yemek aramaya çıkmam lazım. Çölde yemek. Şimdi arıyoruz. Arıyoruz, arıyoruz, yok. Şu an mini mağara. Çok çirkin. Şuradan süper atlayış yaptık. O ne lan? O ne lan? O ne? Ölüyorum. Hayatımızı kaybedeceğiz. Arkadaşlar biz en iyisi yeni dünyaya geçelim. En iyisi. İnşallah öbürün Vallahi o kadar çok dünya oluşturdum ki arkadaşlar. 67. dünyam bu. Dur şimdi. 67. dünya bu. <clears throat> Aa burada buralar işte arkadaşlar ben burada bir tane önceden buranın aynısında bir tane köy vardı. Burada elmas bulmuştum. Elmas. Hem de 3 tane. Neyse tavuk öldüreyim. Tavukları pişirmişim. Hacı'yı da çarşıya göndermişim. Tavukları pişirmişim. 2 tane, 3 tane yemeğimiz oldu vallahi. Allah'a şükür. Şöyle koca virajlar dönüş. Hop hop. İnşallah köy bulabiliriz. Köpek sesi miydi o? Kapış. Aa, biyom bitti. Biyomu bitirdik arkadaşlar. Biyom. Aa. Şimdi özel pro parkurluğumu yapayım diyecektim. Şey yaptık. Hasar aldık düşük. Oğlum maden ne lan? Minik mağara. Neyse.
Şöyle koca virajlar. Oğlum biz en iyisi ev yapalım. Çünkü biz köy bulamayacağız. Deniz manzaralı ev yapalım en iyisi. Şimdi geldik buraya. Biraz odun kırıp yer altına gidip taş balta yapıp hep bütün odunları sömüreceğiz. Sömürmek. Anladınız. Anladınız siz, anladınız. 3 tane yeterli artık. Çünkü bir tane taş ekipman yapacağım bir de. Bir tane tahta kazma. Buraya kaz. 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 Yanlış. Evet. Bir tane. iki tane. Üçüncüsü de burada. Şimdi 1, 2, 3. 1, 2, 3. Çıktık. Şimdi bir tane balta yapalım. Ve buraları kazalım arkadaşlar. Kendimize çünkü sığınak yapmalıyız. Sığınak. Anladınız siz. Şöyle bir 20 tane kırayım. Büyük bir ağaç bulsak iyi olur bence. Şimdi Asaf odunları kıracak. Odunları kıracak. Bence onu da kır. Bir ağaç, bunu da kır yeter, bu ağacı da. Kırıldı mı bakalım. Yok, kırılmamış. Onu da ben kırayım. 23 tane oldu şimdi. Yo, 22. Neyse bir şey olmaz. Biz tek 26 tane. Etti 30. Şuraya bir tane ev mis gibi olacak arkadaşlar. Şimdi evimizin ilk temeli kapıdır. Kapı. Evet, kapı. Kapımız çok önemlidir. Kapı. Hem deniz manzaralı. Manzaralı. Oh mis. Her yerde kum var. İnce cam yapacağım. Şöyle.
Şimdi bekliyoruz. Hop hop hop. Kapıları açtık, kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2 diyecekken yanlış koyduk. 3, 4, 5. 5 tane oldu burada da. Bir dakika. 6. Ya da yok arkadaşlar. 6 değil. 5. Şöyle 2, 3, 4, 5. Şimdi tekrar 3, 4 ve 5. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar her şey için, bu video için her şey için teşekkürler. Görüşürüz.